Türkiye'den çıkan ve şu an Avrupa'da tartışılan bir çete, suç örgütü var. Birçok ülkenin başına bela olmuş durumdalar ve onlara Türk mafyası diyorlar. Peki Avrupa'da ne yapıyorlar? Şimdi özellikle Balkan ülkelerinde aktif olan bu suç örgütünün üyelerinin yaş aralığı çok küçük, önce onu söyleyeyim. on beş yirmi arasındalar ve sosyal medyada aktifler. Z kuşağı mafya olarak geçiyorlar ve kendilerine Daltonlar diyorlar. İtalya'da yakalanan suç örgütü lideri Barış Boyun'un firarından sonra onun faaliyetlerini sürdürmek için ortaya çıktılar. Onlar Sırbistan, Karadağ, Makedonya, Yunanistan, Polonya, İspanya ve İtalya medyasında Türk mafyası diye tanımlanıyorlar. Onlara yönelik bir iddianame de var. Örgütün liderliği Rusya'da tutuklu olduğu bilinen Beratcan Gökdemir'de. Yaptıklarına gelirsek. Son olarak yirmi bir Ağustos'ta Atina'da altı Türk vatandaşı tutuklandı. Bunların Yunanistan, Türkiye ve İspanya arasında yasaklı madde ticareti yaptığı iddia edildi. beş ay önce de Selanik'te Yunan istihbaratçıları ateş açanların da Daltonlar üyesi olduğu öne sürülmüştü. En güncel gelişme ise yöneticilerinden Furkan Yavuz'un Belçika'da öldürüldüğü iddiası. Şimdi İçişleri Bakanlığı uluslararası operasyonlar yürütüyor ama birçok isim hala yakalanmış değil. Bu arada onlar tek değil, Redkitler ve Casper'lar da var ve hepsi birbirine hasım durumdalar.